Bazı şeyler gerçekten hani tarif edilemez derler ya arkadaşlar. Yani o anlardan biriydi. Benim biraz da tabii garip bulunan bir tarafım var. Olağanüstü anları pek olağanüstü karşılamamak gibi. Çünkü sürekli olağanüstü konularla çalıştığın için bir süre sonra hiçbir olağanüstülük sana olağanüstü gelmiyor. İyi mi kötü mü onu bilmiyorum ama o anda biraz şeyi düşünüyorsun tabii. O geçmişteki 14 yıldır, 15 yıldır ortaya koyduğun mücadele, gelinen nokta. Aslında yani ihlasla, büyük bir adanmışlıkla ve profesyonellikle yapılan bir konunun muhakkak bir yere gideceği meselesi. Hiç karamsar, kötümser olunmamasıyla alakalı bir konu. Ama bakarken ben orada şunu düşünüyordum, yani burada deklar edeyim. Her şeyin daha çok yeni başladığını. O zamana kadar yaptığımız her şey belki bir başlangıçtı ama yani tam çok yeni bir başlangıçtı. Şimdi çok yani sıfırdan başka bir konuya başlıyoruz. Yani biz o günde şöyle gelişti. Yani kendisiyle epey işte görüşme yaptık vesaire, konuştuk, hasret giderdik, konuları görüştük. Bir müddet sonra dedi ki ya çıksak biraz dolaşsak dedi, ne diyorsun dedi. Olur dedim, dolaşalım. Sonra gittik arabasına, ben o sürüyor. Beraber arabaya bindik. Ondan sonra Hasyon'a çıkalım dedik. Hasyon'a çıktık. 14 sene sonra falan tekrar çıkmış olduk.